Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Java'nın PATH ayarlarını yapmayı göstereceğim. İlk önce bu ayarı neden yaptığımızı söyleyeyim. Eğer mesela Java dilinde bir kodlama yaparken herhangi bir derleyici kullanmıyorsanız Java'nın kendi derleyicisi olan Javac adlı derleyiciyi çalıştıracaktır. Bunu çalıştırabilmesi için de sorunsuz bir şekilde, stabil bir şekilde çalışması içinse bu PATH ayarının yapılması gerekiyor. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. İlk önce bilgisayar masaya tıklayıp özellikler diyoruz. Daha sonra gelişmiş sistem ayarlarına gir ve buradan ortam değişkenlerine giriyoruz. Burada iki tane penceremiz var arkadaşlar. İkisinde de işlem yapacağız biz. İlk önce üsttekinin boş bir yerine tıklayıp yeni diyoruz. Değişken adımıza PATH yazıyoruz arkadaşlar. Ve dizine göz at diyoruz. Buradan PC, tabii ilk önce bu ayarı yapmadan önce Java yüklemiş olmanız gerekiyor. Yerel disk C'ye, yani nereye kurduysanız dizinini seçeceksiniz. Ben Java, buradan Java'nın içinden ben de JDK'nın son sürümü kurulu. Burada hangi sürüm kuruluysa en yükseğini seçin. Sadece bende JDK 15.01 kurulu olduğu için bu var. Bunu açıyoruz ve bunun içindeki bin klasörünü seçip tamam diyoruz. Şimdi bunu kopyalayın. İşimize yarayacak çünkü. Tamam diyoruz. Buraya PATH ayarımız gelmiş oluyor. Şimdi aşağıya geliyoruz. Buradan varsayılan olarak gelen path'i şuradan zaten Java olanı görür bulursunuz. Bunu düzenle diyoruz. Buradan da arkadaşlar bu üsttekini, yani x86 yazılı olmayanı, 64 bit olanı düzenle diyorum. Ve bir noktalı işaret koyup az önce kopyaladığımı yapıştırıyorum buraya. Bunu da tamam diyorum. Buraya da tamam diyorum. Ve PATH ayarımız yapılmış oluyor arkadaşlar. Bundan sonra da bir derleyici kullanmayacaksanız, işte atıyorum NetBeans gibi bir derleyici olabilir. Bu yaptığımız ayar işinize yarayacaktır. Bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. İyi günler.